Geçen pazartesi akşamı bölgemizdeki okulun bir öğrencisi trafik kazası geçirdi ve şu anda öğrencinin yoğun bakımda olduğunu duyuyoruz.
Burası Güzelbahçe-Seferihisar yolu. Yol civarında üç okul, dolayısıyla yüzlerce de öğrenci bulunuyor. Üst geçit veya trafik lambasının olmadığı bu yolda öğrenciler her gün ezilme riskiyle karşı karşıya kalıyorlar. Veliler bir an önce çözüm bekliyor.
Bölgedeki okullardan birinin müdürü olan Mehmet Bağcı, çocukların yaşadığı tehlikeyi anlattı.
Tabii bütün öğrencilerin e, özel arabayla gelmesi ya da e, servis kullanması söz konusu değil. Örneğin bizim okulumuzda bin beş yüz dolayında öğrenci var. Bunun üçte biri toplu taşıma kullanıyor. Ve çocuklar karşıdan karşıya geçerken ciddi bir trafikte ezilme tehlikesiyle karşı karşıya kalıyorlar.
Karayolları Genel Müdürlüğü'ne ve İzmir Büyükşehir Belediyesi'ne başvuru yaparak çözüm isteyen okul yönetimine kurumlardan ret cevabı geldi.
Bu çocukların geçişini kolaylaştırıcı mesela üst geçit, kapalı otopark, işte kapalı durak e, ve trafik ışıkları konusunda hem karayollarına hem de İzmir Büyükşehir Belediyesi'ne başvurularımız var. Fakat her iki kuruma da yaptığımız başvurudan olumsuz yanıt aldık. Ee, bir takım kurallardan dolayı işte e, durak yapılamadığı ya da ne bileyim e, ışık yapılamadığı deniyor.
Çocukları için tedirgin olan veliler defalarca şikayette bulunduklarını ifade etti.
Burada iki tane, hatta üç tane okul var. Ve ben sabahları gelirken de görüyorum. Bir, araçlar zaten çok hızlı geliyor. Burada tümsek yok, ışık yok, yaya geçidi yok. Bence ben zaten bununla ilgili sosyal medyada da paylaşım yaptım. Ve hani insanların da bu konuda ciddi şekilde paylaşım yapmalarını istiyorum. Bir çocuğa zaten tatsız bir kaza olmuş. Şu an çok ciddiymiş durumu. Yani illa böyle bir şeyin olması gerekmiyor. Bu olmadan da bunun önlemi alınması gerekiyor. Hepimizin çocuğu burada. Yani lise çocuğu da var, ortaokul çocuğu da var. Herkes servisle gelmiyor da herkes özel araçla gelmiyor. E, otobüsle gelen çocuklar için de burası çok çok ciddi bir risk.
O kavşak düzenlemesi zaten hiç doğru bir düzenleme değil. Hem kavşak çok büyük hem bir ışık ve sinyalizasyon yok. Artı sağda ve karşıdaki durak öğrencilerin ya da yetişkinlerin için hiç güvenli değil. Ve araçlar o kadar kalabalık bir trafik ve hızlı geliyorlar. Ve ben bu konuda CİMER'e şikayette bulunmuştum Eylül ayında. Bu yeni oluşan kaza ve yoğun bakımda olan öğrenciyle ilgili bilgilendirme gelince tekrar yazma gereği duydum. Yazdım. E, fakat tabii şu anda bir cevap gelmedi. Hatta kavşağın yerini tam olarak ayrıntılı da belirttim. İnşallah buna ilişkin bir düzenleme olur. Acil olarak duraklar yenilenir, kavşak düzenlenir ve mutlaka bir trafik ışığı konulur.